Kellikten kurtulmak artık mümkün. Doğru mu Firdevs?
Saç dökümlerinin birçok nedeni var ve erkekle bayan için bunlar farklı nedenlerdir. Ama ortak bir paydada buluşturalım derken bunun en büyük nedeni tabii ki ırsidir ya da bizim tıbbi dilinde söylediğimiz genetik bir nedendir.
Son yıllarda bakıyorum da hani saç dökülmesinde yapılan saç nakli gerçekten çok ciddi bir ilerleme sağlandı ve artık doğal görünümü elde etmeyi e, becerebildik galiba.
Teknoloji beraber en son geldiğimiz son nokta bugün itibariyle F U E ya da yani saç folikülünün çıkarılıp saçın köküyle çıkarılıp açık alana nakledilmesidir ki bunu en sık yaygın hani gazetede gördüğümüz F U E tekniğidir.
Burada F U E tekniğiyle mesela bir çözüm önerir misin?
Tabii ki aslında en ideal teknik şu an itibariyle bu hasta için bu evrede F U E tekniğidir. Şakaklardan başlayıp seyrekleşmeye başlayıp yavaş yavaş taç bölgesine başlayıp beraber gitgide gitgide açılıp açılıp orta payda da buluşuyorlar ve genel bir açıklığı neden oluyor.
Hı hı. Şurada gösterirsek galiba şuna benziyor değil mi?
Şurada da gösterelim. Evet, aynen öyle. Bu O ve M tipi deniyor buna daha çok.
Yumurtalarda.
O tipi, O şekline benziyor. Ve ön tarafta gördüğünüz M harfine benzediği için bunlar yavaş yavaş gitgide açılı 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 en son buluşabildikleri payda burasıdır.
Bu kişi şu haldeyken saç dökülmesini fark etti.
Hı hı.
Saç nakli için mesela şu noktaya gelene kadar beklemeli mi?
Beklememeli bence. Tabii ki bunu fark ettiğinde önce iyi bir hekime başvurması lazım. Bunun hekimi de direkt saç hekimi değil. Acaba bu saç dökümü sebebi ne? Irsi ise, normal yaşla ilgili saç dökülmeleri ise çözümün bir tanesi de saç ekimidir. Kalıcı çözümdür. Sebebi şudur. Dökülen saçların yerine konulan yeni saçlar dökülmez. Yani onun o özellikleri yok. Yani bizim şöyle bir kriterimiz var. Ekilen saçların en azından yüzde seksen seksen beşi arasında yeni ekilenler hayatta kalması lazım. Dünya ortalaması budur. O ortalamayı tuturursanız siz çoğu zaman saç ekiminde başarılısınız.
Şimdi bu hastamıza geri dönersek. Nasıl bir saç çekimi planlaması yaparsın?
Şöyle, şu bizim için çoğu zaman donör bölgesidir.
Yani telleri aldığınız yer.
Yani saçların al-, alınan alandır. Şurada önemli kriter şudur. Hiçbir zaman tek kök, tek saç olmaz. Bizim ortalama seksen ile yüz bin arasında kökümüz var kafamızda. Ama saç sayısı yüz elli bin ve üzerindedir. Sebebi şudur. Çünkü tek kök, tek saç teli olabilir. Tek kök ikili, üçlü aynı ağaçlar gibi dağlanma olabilir.
Aynı ağaçlar gibi değil mi? Bazen bir kökten iki ağaç çıkabilir. Evet.
Ve ne kadar saçlar yoğun ise, ne kadar ikili, üçlü kök fazla ise o kadar saç kalitesi iyidir açıkçası. Saç çizgisi önce nokta şeklinde yaparız. Açıklığına göre bu yapılır. Kullandığımız ama graft ya da saç kökü tek saç, tek kök, tek saç olması lazım ki şu bir sınır hattı gibi olması lazım.
Hı hı. Şöyle ben kırmızıyla çiziyorum.
Aynen öyle. Sonra dediğimiz gibi ikili, üçlü saç telleri de buradaki yoğunluğu artırmak için daha çok kullanıyoruz.
Peki e, mesela bir ekimde kaç greft kullanılır?
En ideali, en doğrusu üç bin ile en fazla dört bin iki yüz greft arasında gidip gelmesidir. Bunun sebebi şudur. Şurada çok ne kadar fazla burayı yorarsak tek seferde orada iyileşirken yara izleri, daha kaba yara izleri oluşabilir. Eğer alan çok büyükse tabii ki ikinci şansları vardır. Yani birincisinde önemli ön alan mesele kapatılır, rahatlatır, burası iyileşir ve yaklaşık ilk işlemden bir buçuk, bir, bir buçuk sene sonra ikinci ekim yapılabiliyor bu hastalarda.
Hı hı.
Yani tek seferde gerekmiyor.
Mesela bir kişide kaç ekim yapılabilir hayatı boyunca? Böyle bir sınırlama var mı?
Sınırlama var. Hani iki en fazla. üçe, üçe çıkmak artık biraz daha ticari kısmına giriyor.
Hı.
Yapılabiliyorsa tek seferde yapılırsa en doğrudur ve doktorun mutlaka dinlemesi lazım. Hani beklentisini her zaman karşılamayabileceğini bilmesi lazım. Çünkü kosmetik bir işlemdir sonuçta.
Bunu kaybetmemek için kişinin yapması gereken şeyler var mı?
Tabii ki saç ekimi yapılırken aynı anda P R P yapılırsa, yani o dediğimiz trombositten zengin plazma aynı zamanda uygulanır ise o yüzde seksen dediğimiz oran yüzde doksan doksan ikilere bile çıkarılabiliyor.
Hı hı.
Bir. İkincisi bir de ekilen saçlar daha canlı, daha gür ve daha hızlı çıkıyorlar. İki, iyi beslenme, iyi bakım, doğru bakım daha doğrusu. Her gün saç yıkamama. Ortalama saç yıkama şampuanla iki ya da üç günde bir olması lazım ki saçlar daha sağlıklı kalsın.
Bu herhalde e, bütün saçlar için geçerli değil mi? Sadece saç ekimi için değil.
Sadece yok, tüm saçlar için bu genel bir şeydir, toparlanmadır. Genel bir e, saç bakım kültürüdür açıkçası.
Evet. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Tekrar hoş geldin.
Doktor Firdavs Ahmedov bugün bizlerle birlikteydi ve saç ekimini konuştuk.